Merhaba güzel yurdumun fakir insanları, nasılsınız? Ev fiyatları 1 milyon olmuş ha. Hadi gene iyisiniz ve bir Suriyeli ile evlenirseniz sonuçta adamlara birer tane daire yapacağız. Bedavadan bir tane daireniz olur. 1 milyon Suriyeliye daire geliyor. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Haberlere geçelim. Erdoğan'ı rahatsız eden Sessiz İstila filmi. 10 dakikalık bir film bile Erdoğan'ın uykularını kaçırıyor. Ümit Özdağ bu filmi çektirmiş. Masraflarını karşılamış. YouTube'da en son baktığımda 1 milyondu izlenme sayısı. Şu an nedir bilmiyorum. Apar topar film yayınlanıyor. Filmin yapımcısı Hande Karacasu gözaltına alınıyor. Normalde bu film 500 bin izlense sırf gözaltı oldu diye YouTube'da, işte sosyal medyada, Twitter'da bir anda bu film yayılıyor. Ve izlenme sayısı kat kat artıyor. Erdoğan gene bu işi yüzüne gözüne bulaştırıyor. Ülkene gelen mültecilerden rahatsız olmayan sen yapılan filmden rahatsız oluyorsun. 2040'larda Türkiye'yi anlatıyor. 2040'larda Türkiye'de yaşayan gençlerin geleceği durumu anlatıyor. Bu bile Erdoğan'ı rahatsız ediyor. Bak, oysa ki bu ülke bu milletin. Erdoğan'ı iktidarda tutan bu millet. Bir gün vergisini vermese, bir gün vergisini vermese sen o Suriyelilere bakamazsın. Sen o mültecilere bakamazsın. Bak onu bile bile sırf millet bu videoyu izlemesin. Ne oldu? Video izleniyor. Milleti korkuttun, gözaltına aldın. Acaba izlersen beni de gelir gözaltına alırlar mı diye millet korktu, öyle mi? Bugün de serbest bıraktın Hande Karacasu'yu. Amaç ne? Niye böyle bir şey yaptın? Ya gerçekten işte adamın yanından tecrübeli isimler ayrılınca, yanında çel çocuk kalınca işte böyle oluyorsun. Türkiye saatiyle 21'de FED faiz kararını açıklayacak. %50 mi, %75 mi faiz yükselecek? Ya da FED efendi herkesi kandırıp şaka yaptım ya faizi yükseltmiyorum mu diyecek. Nefesler tutuldu. Tüm Türkiye Fed'in vereceği faiz kararını bekliyor. Ekonomistler sosyal medyaya atacakları videolarla ilgili nefeslerini tutmuş. Haydi %75 yapıştır gelsin diyor. Diğer taraftan halk benim TL'm var diyor. Bana ne dolardan, bana ne eurodan, bana ne altından diyor.
Oysa ki dolar 18 TL oldu. 2 saat içerisinde zamcıkları yapıştırdılar. Sonra doları 12'ye düşürdüler. Dolar düştü, zamlar kaldı. Dolar 12'den 14'e geldiğinde her 10 kuruşta zam yaptılar. Her türlü geçirdiler ama vatandaş bir türlü anlamadı, anlamıyor, anlamak istemiyor. Bakalım, dolar şu anda 14.80 civarında gidiyor. Eğer %75 artarsa doların ilk durağının 15.60, ikinci durağının 16.70 olduğu söyleniyor. Hatta gaza gelip belli olmaz, bir anda 2'ye 3'e de katlar diyenler var. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. <laughs> Ne olur ne olmaz. Göreceğiz bakalım. 200 TL'lik bir lastik 2000 lira olmuş. Dolar daha 14.80. Faiz artarsa 2000 liralık lastik dolar 15.60 16.60 bandına giderse 3000-4000 lira. Düşündürücü. Erkek çocuğu olmayan müezzin kız çocuklarını kafalarından silahla vurarak öldürüyor. Evet arkadaşlar, bu olay Trabzon'da olmuştu. Müezzin Emre Göktaş karısına demiş ki sen ya erkek çocuk doğuracaksın ya da sakat kalacaksın. Tartışma çıkmış. Kendini kaybetmiş. Kız çocuklarının kafasına sıkıp öldürmüş. Yaşları 4-11 arasında değişen 3 kızını katlediyor. Mahkemede tabi boşanıyorlar. Boşanma aşamasında eşi Emre'nin yaptıklarını bir bir anlatıyor. Erkek çocuk. Ne oluyor erkek olunca? Ne oluyor yani? Anlamadım ki. 3 kızı, 3 tane yavruyu katletti. İşte herkes evlenmemeli arkadaşlar. Herkes anne baba olmamalı. Bununla ilgili psikolojik olur. Yılda bir kere, bak psikologların da buradan ekmek yemesi lazım. Mezun olup iş bulamayan bir sürü psikolog var. Evlenmek isteyenlerin ya da evlenenlerin her yıl psikoloğa gitmesi, hani sağlığının iyi olduğuna dair psikologdan bir belge alması gerekiyor. Bu şart abi. Yani bir baba 3 kızını nasıl öldürür ya? Kendimi kaybettim. Kendine sık. Alacaksın, sıkacaksın. Yap kendine ama yok, saç ektirmiş. Burun estetiği yaptırmış. Karıya da demiş ki, <laughs> kadına da demiş ki sen erkek çocuk doğuramayacaksın. Şey yapayım, ben genç bir kadınla evleneyim, arkadaş olursunuz. He, iki karı, o da doğurmazsa ne olur? Bir tane daha alırsın. 3 karın, hazır burnu da yaptırmışsın. Biz de mi yaptırsak, ne yapsak?
Taksim Beyoğlu'nun meşhur sokağı. Travestiler Sokağı. Evet arkadaşlar, Taksim'de böyle bir sokak varmış. Vallahi bilmiyordum. Ben de yeni duydum. Cahilliğime bakmayın. Neyse, çok önemli bir bilgi ya. Evet. Afganlar, Pakistanlılar, Suriyeliler bu sokağa gitmişler. He. Binaların önüne geçmişler. Sesleniyorlar, bizi içeri alın. Siz oradakileri kadın mı zannettiniz? <laughs> Önce siz sonra onlar ha. <laughs> Ya oğlum Allah aşkına. Tabi bağırıyorlar, çağırıyorlar. Açın lan, açın kapıları. Herkes yanmış artık ha. <laughs> Ramazan'dan da çıkmışlar ya. <laughs> Tabi onun da etkisi var. Tabi polis molis çağırmışlar. Travestiler korkmuş. Ola bunlar bizi yiyecek. O kadar Afgan'ı, Pakistanlıyı, Suriyeli'yi görünce polis gelmiş 97 kişiyi gözaltına almış. 277 TL mi 300 TL cezası var galiba. Yüksek seste bağırmanın olsa gerek. Ceza kesmiş bırakmıştır. Ne yapacak yani? Adam gitmiş travestiye bağırıyor diye cezaevine mi atacak? İnsan insanı öldürüyor, hiçbir şey olmuyor. Düşündürücü. Malatya'da Ramazan davulcuları ev ev geziyor, bahşiş istiyor. Şimdi benim bildiğim belediyeler Ramazan davulcularının parasını vermiyor muydu? Böyle bir haber vardı, geçmişte yapmıştık sanki ya. Belediyeler özellikle Ramazanlarda çalması için davulcu tutuyorlardı ya. Siz belediyeden paranızı almıyor musunuz? Ya da muhtarlar mı nasıl bilmiyorum ama ya belediyeler, evet belediyeler. Belediyeler Ramazan davulcusu almak için bir sınav yapıyorlar. Davul alan geliyor, çalıyor. Böyleydi. Neyse, Malatya'da iki Ramazan davulcusu bahşiş toplamak için ev ev gezmiş, vermeyen evlerin kapısını çalmış. He, apartmanın 18 apartmanın kapısını çalmışlar. Sonra 8 apartmana daha işaret koymuşlar demek ki çalmak için. Polis gözaltına almış. Ya şimdi eyvallah, eğer bunlar belediyeden para almıyorlarsa bunlar bu işi kaçak mı yapıyorlar? Yani belediyenin haberi olmadan kaçak mı yapıyorlar? Ya da muhtar mı bunları tuttu? Böyle bir durumda da muhtarın mahalleliyi bilgilendirmesi gerekmiyor mu? Biz davul tuttuk. Böyle böyle. Parasını siz vereceksiniz. O zaman ben bir davul yaptırayım, çıkayım, çalayım. He. Ramazan bittikten sonra da diyeyim ki ev dolaşıp paramı verin. Böyle bir saçmalık mı olur? Hadi onu da geçtim. Yani evlerde de bir 5 lira 10 lira atsaydınız be. Kapı daha pahalı lan, demirin kilosu. 18 apartmanın giriş kapısını çalmışlar.
Düşündürücü. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu müjdeli haberi verdi arkadaşlar. Son 10 yılın en az ölü ve kazasının olduğu bayramdayız. Evet arkadaşlar, ölü ve kaza sayısında %60 azalma var diyor. Ya. Sonra reisi eleştiriyorsunuz. Bayramdan bir gün önce benzine mi mazota mı 1 TL 30 kuruş zam yaptı. Bayram kazığı kol gibi soktu diyorsunuz. Altında yatan sebep buydu arkadaşlar. Vatandaşlar uykulu uykulu yola çıkmasın. Yolda kaza yapıp birbirlerinin canına kıymasın diye bayram arefesinde arefeli zamcığı soktu reis. Bunun yanı sıra bir de şu açıdan düşünün. Bayramlar selamlaştığımız, kucaklaştığımız, sevgi saygımızı birbirimize gösterdiğimiz günlerdir. Ya mazota benzine 1 TL 30 kuruş zam geleceğini duydunuz. Gittiniz benzin istasyonlarına. Arefe günü. Yola çıkmadan o kuyruklarda birbirinizle bayramlaştınız, helalleştiniz. Ya bu birleştiriciliği reis böyle sağladı. Ama dönüp utanmadan son Osmanlı padişahımızı eleştirdiniz. <laughs> Ya abi olaya bu açıdan bakarsan mantıklı. Tabii hepimizin olaya bu açıdan bakmamız lazım. Yoksa girenin çıkanın haddi hesabı yok. Acısı da bir başka. Tabii. Düşündürücü. Erdoğan'ın Suudi Arabistan ziyaretinde yanında götürdüğü gazeteciler de umre yapmışlar. Tabii. Umre yapmışlar, bir de fotoğraf çekilmişler. Vatandaşların zoruna gitmiş tabii. Siz nasıl gidersiniz oraya? Ne hakla gidersiniz? Benim vergimle gittiniz falan. Ya koca uçak. Şimdi dünyanın yolu. Erdoğan tek başına kalkıp gitse yanında AKP'li heyetle her birisiyle 20 dakika konuşsa yol bitmez. Erdoğan'ın canı sıkılır. Bu gazetecileri de yanına almış ki yıkama yağlama yapsınlar. Reisim sen harikasın, mükemmelsin. Reisim sen dünya liderisin. Reisim senden başka lider görmedik. Vallahi reis sen başka, dünyanın diğer liderleri başka bak. Her biri 20 dakika yalakalık yapsa Allah bereket versin. Reis gaza gelir. <laughs> Yani sonuçta olaya bakış açınız bu olsun arkadaşlar. Yapmış oldukları işin karşılığında da reis onları mükafatlandırıyor. Umre yaptırmış. Sevaptır da. Bu bizim vergilerimizle. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz Umre'ye gitmeden sevabına dahil oluyoruz. Bak Nihat Hatipoğlu'na yarın bu soruyu sorun diyecek. Şunu diyecek. Bak çok net. Siz vergi veriyorsunuz ya. O AKP'li gazeteci Hacı yakışıklı umre yapıyor ya sizin adınıza. Onun sevabının aynısını siz de alıyorsunuz diyecek. AKP'liler ve dini bilmeyen kitle alkışlayacak.
Biz gidemiyoruz, biz yaşlıyız, en azından gençler gidiyor, biz o vergilerimizle o sevaba dahil oluyoruz diyecekler. Ya halkı kandırmak çok kolay. Sen yeter ki böyle bir kitleye sahip ol. Öyle bir kitle ki ne kitlersen kitle her şeyi yiyor. Bu arada Sultanahmet'teki otelin kaçak katı ne oldu ya acaba? Merak ettim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gidişini hızlandırmaya devam ediyor. Halkı kin ve nefrete teşvik ediyor. Evet arkadaşlar, İdlib'de Suriyeliler için 100 bine yakın ev projesi vardı. Bunun 55 binini tamamlamışlar. İşte teslim töreni yapmışlar. Siz bizim kardeşimizsiniz. Burada 85 milyonun kalbi var falan. Evleri veriyorlar. İşte 1 milyon Suriyeliye ev yapacağız diyor. 1 milyon Suriyeliye. Türkiye'de mi yapacaksın? Suriye'de mi yapacaksın? Suriye'de yapacaksan Esad niye buna müsaade etsin? Ne diyecek sana Esad? Sen dün onu yıkmaya çalışmadın mı? He? Onun ülkesi yerle bir olsun diye, onun iktidarı düşsün diye elinden geleni yapmadın mı? Adam bir de sana gel hadi benim Suriyelilerime ya da benim ülkemi terk eden, kaçan, senin ülkene gelen Suriyelilere ev mi yap diyecek. Ya Türkiye'de yapacağım bu evleri. Değil mi? Peki arkadaşlar, siz Türkiye'de yaşıyorsunuz. Bırakın ev sahibi olmayı. Oturduğunuz evin kirasını vermekte zorlanıyorsunuz. Instagram sayfamızdan bizi takip eden arkadaşlar sürekli mesaj atıyorlar. Abi ev sahibi kiramıza 700 TL, 800 TL birden zam yapıyor. İtiraz ediyoruz, kime gideceğimizi bilmiyoruz. Bunun gibi bir sürü mesaj geliyor. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Ya düşünceleriniz nedir ya? He? Kendi ülkende, kendi vatanında oy verip iktidara getirdiğin, güç verdiğin, para verdiğin, cebine para koyduğun, meclise gönderdiğin adamlar el alemin Suriyelisine yok bizim din kardeşimiz adı altında ev yapacağız diyor. Sen o evi alamıyorsun. Aramızda evlenemeyen, maddi durumu kötü olduğu için bir dünya evine giremeyen insanlar var. Bu kardeşlerimiz, siz ev alamıyorsunuz. Görücü gidiyorsun, kız tarafı diyor ki evin var mı, araban var mı, işin var mı? Alamıyorsunuz. El alemin Suriyelisi bak bedava ev sahibi oluyor. Ve Süleyman Soylu diyor ki ben 1 milyon Suriyeliye ev yaparsam 1 milyon Suriyeliyi 3 ile çarptığımda 3 milyon oy demek. Diğer açıdan peki halk buna ne tepki verecek? Halk demeyecek mi? Benim vergim lan. Lan benim vergim, benim vergim. Ben vergimi vermişim. Senin o beşli müteahhit çetene para aktarmana da müsaade etmişim, sesim çıkmamış. Yeter lan yeter demeyecek.
Bu halkı gaza getirmektir. Halkı kin ve nefrete teşvik etmektir. Soylu'nun gittiği yol doğru bir yol değildir. Madem böyle bir şey planlıyorsunuz, böyle bir şeyiniz var, insan açık açık milleti salak yerine koyarak, aptal yerine koyarak direkt bunu söylemez. Sen bunu söylediğinde sanki senin ülkende insanlar tamamen hepsi ev sahibi de bir problem yok. Ülke güllük gülistanlık. He. Tabii ki senin vatandaşın refah seviyesi yüksek olduğu için diyecek ki tabii ya onlar da insan sonuçta, bir evleri olsun. Ulan senin vatandaşın ev alamıyor. 200 bin TL'lik evleri, daha da geçmişe gitmiyorum, 17 bin liraya satılıyordu, 17 bin TL'ye. İstanbul'un en nezih yerlerinde evler 17 bin liraya satılıyordu. O kadar geriye gitmeye gerek yok. 2012'ler, 2013'ler o civarlarda 200 bin TL'lik evler bugün 1,5 milyon olmuş. Niye? Yurt dışından Arap'ın, turistin gelsin vatandaşlık alsın. Karşılığında 200 bin dolar, 400 bin dolara ev alsın diye. 200 bin dolarlık evi 400 bin dolar yaptınız. Şimdi kardeşim senin insanın o evi alamıyor. Senin insanın ev sahibi olamıyor. Bırak ev sahibi olmayı. Evin fiyatı 200 bin lirayken kira 500 lira. Ev olmuş 1,5 milyon, kira 4 bin lira. Asgari ücret 4250 lira. 4250 lira asgari ücrete çalışsın bu adam. Gitsin kira versin 4000 lira. Bir de üstüne hani bunların aidatı var ya aylık. O para da en az nereden baksan 1,5 milyonluk dairede 1000 liraya tekabül ediyor. Onu da versin. Ne yesin bu adam? Poh mu yesin? Senin insanın ev alamıyor. Adam 1 milyon Suriyeliye ev yapacağız diyor. Ha bu arada İdlib İdlib deyip duruyor. Peki soruyorum, bu İdlib'de alışveriş merkezleri, iş yerleri, her şey var, güllük gülistanlık da insanlar orada çalışıyor da buranın elektrik faturası, su faturası bunları o evleri de oturanlar mı ödüyor? Bir araştırın bakalım. Belki bunları da Türkiye'de yaşayan Türk halkı, bu ülkenin vergisini veren insanları ödüyordur. Bir araştırın gerçekten yani. Bir araştırın bakalım yani. İdlib'e ev yapmış. Peki o evlere Esad mı elektrik veriyor? O evlere Esad mı su veriyor? Yoksa Türkiye'den mi gidiyor? Düşündürücü. Sıra Erdoğan'ı eleştirmeye geldiği zaman, Erdoğan'ın yanlışlarını söylemeye geldiği zaman alkışlayan kesim İmamoğlu'na, Mansur Yavaş'a, Kılıçdaroğlu'na veya başka bir siyasiye geldiği zaman cephe alıyor, tepki gösteriyor. Sen nasıl bunu eleştirirsin? AKP'liler Erdoğan'ı nasıl tanrılaştırıyor, kurtarıcı olarak görüyorsa siz de bu siyasileri tanrılaştırıyor, kurtarıcı olarak görüyorsunuz. Bilerek yapıyorsunuz, bilmeyerek yapıyorsunuz ya da yaptığınız şeyin farkında değilsiniz. Aslında AKP'lilerden hiçbir farkınız yok. Yarın iktidara İmamoğlu gelsin, yani CHP gelsin veya ne bileyim İYİ Parti gelsin, fark etmez. Kim gelirse gelsin, HDP de dahil olmak üzere.
Eleştirdiğin anda onlar seni şikayet edecekler. Cezaevine attırmaya çalışacaklar. Bu süreçte gördüğümüz bu arkadaşlar. Maalesef sizin onlardan hiçbir farkınız yok. Kimse benim siyasi liderimi eleştirmesin, öf bile demesin. Biz Muharrem İnce'nin seçim döneminde Instagram'daydık. O zaman bizi takip eden arkadaşlara ne demiştik? Yarın ben CHP'yi veya başka siyasi partiyi eleştirdiğim zaman yok canınız sıkılacak, yok rahatsız olacaksanız beni takip etmeyin. Bugün ben Erdoğan'ı eleştiriyorum. Yarın iş döner başka siyasi partiyi, onu da eleştiririm. Ben Erdoğan'ı eleştiriyorum diye ben Erdoğan'ın düşmanı değilim. Ben Erdoğan'ı eleştiriyorum diye CHP'li, HDP'li, İYİ Partili, MHP'li veya ne bileyim Vatan Partisi, Zafer Partisi böyle bir partili de değil. Ben eleştiririm. Ha, bana yanlış gelen sana doğru gelir. O ayrı. Herkesin fikrine de saygı duyarım. Ama sen kalkar ben eleştiriyorum diye bana hakaret edersen ben de sana hakaret ederim. Bu kadar basit ve net. Ha diyorsan ki ya abi bizim siyasi partiye sahip çık. Bizim siyasi parti siyasi liderimizin şurasını yala burasını yala, ben öyle bir şey yapmadım. Yapmam. Gırgır geçerim, dalga geçerim ama öyle bir şey yapmam. Yalayanlar var. Git onları takip et. Onlardan bir farkın yok. Sedat Peker Erdoğan adına miting yapıyormuş. Sedat Peker mafya. Ülkede adalet yok, hukuk yok. İmamoğlu mafya mı? Heh. İmamoğlu mafya mı? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. İstanbul'da belediye başkanı. Diyorum ne işi var Rize'de miting yapıyor? Bu işin altında başka bir şey var diyor. Çünkü CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu. Kendisi de söylüyor, milletvekilleri de söylüyor. Özgür Özel de söylüyor. 6 kişi masanın etrafında toplanmış, aday çıkmamış ortaya. Hani en baba aday şu anda Kılıçdaroğlu gibi görünüyor. Diğer taraftan birisi veya birileri İmamoğlu'nu sahaya itiyor. İmamoğlu Trabzonspor'un kutlamalarına mı gidiyor artık bilmiyorum. Anasını babasını ziyarete giderken şurada bir miting yapayım. Abi anasını babasını ziyarete giden biner arabasına, Vito mu vardı? Çoluğunla çocuğunla gider ananı babanı ziyaret edersin. Sen üstü böyle otobüsü alırsan açık otobüsü, demek ki sen oraya mitinge gidiyorsun. Ben de sorarım niye? Sormayayım mı? Niye abi yani? Neden? Ha demek ki birileri sana dedi ki bu Kılıçdaroğlu da olabilir veya CHP içerisinde veya hani bunlar İmamoğlu'nu iktidara getirirken 3-4 parti bir araya geldi ya, o partilerden birisi de olabilir. İmamoğlu sen git. En azından Kılıçdaroğlu arkandaki gücü görsün. Halkın sana nasıl sahip çıktığını görsün. Desin ki ha ben aday olmayayım İmamoğlu olsun. Acaba böyle bir plan mı var diyor. Bunun yanı sıra Türkiye'de Karadeniz mi belirleyecek kardeşim Cumhurbaşkanı adayını? Erdoğan'ın yuvasıymış. Bize ne Erdoğan'ın yuvasından?
Bize ne Erdoğan'ın yuvasından? Karadeniz'de çok oyu olan mı kazanıyor? Böyle bir kafa, böyle bir mantık var. O zaman Mansur'u da gönderelim. Milliyetçi kökenli, bakalım hangisi daha çok topluyor. Sonra da Meral gitsin. Bakalım hangisi? Bütün siyasi partiler Karadeniz turu yapsın. Yukarıdan drone'la çekelim. Diyelim ki ya bunun daha çok toplamış. Bunu aday göster. Böyle bir kafanız, böyle bir mantığınız var. Ülke elden gidiyormuş. Lan zaten ülke mi kalmış? Elden gitsin. 20 yıldır adam koltuğa yapışmış, kalkmıyor. Kaldıramamışsın. 8-10 defa kaybetmişsin. Ülke elden gidiyor. Yumurta dibine kadar gelmiş. Yeni mi aklın başına geldi? Nereden biliyorsun İmamoğlu'nun kazanacağını? Nereden biliyorsun Mansur'un kazanacağını? Garantin var mı? Anketler, ya anketlere ne bakıyorsun sen? Anketlere ne bakıyorsun sen? Yani Erdoğan'a gelen anketlerde de Erdoğan kazanıyor. Muhalefete gelen anketlerde de muhalefet kazanıyor. Biz de diyoruz ki kardeşim, daha siz kendi içinizde doğru düzgün adayınızı belirleyememişsiniz. Mansur Yavaş'ı destekleyenler İmamoğlu'nun Karadeniz turuna karşı çıkıyor. İmamoğlu'nu destekleyenler yarın Mansur Yavaş aday gösterirse ona tepki gösteriyor. Kılıçdaroğlu aradan ben aday olmak istiyorum diyor. Yani nasıl olacak bu? Biz de eleştiriyoruz. Bir yanlış gördük, dedik ki bu yanlış bize göre. Yanlıştır, doğrudur. Yanlışı da doğrusu da benim. Cezasını da cefasını da çekecek olan benim. Sen kalkıp İmamoğlu'nu Sedat Peker'le kıyaslıyorsan ya kusura bakma da abi, yani oksijen çok önemli bak. Burundan çek, ağızdan ver. Ağızdan çeker burundan verirsen Sedat Peker'le İmamoğlu'nu yan yana getirirsin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu Ambur'dan izleyebilir, videolarımızı beğenip paylaşarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Kendinize möhkem bakın, sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.